Antalya Demre ilçesinde 4.7 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Antalya'nın Demre ilçesinde meydana gelen 4.7 büyüklüğündeki deprem, bölgede korku ve paniğe neden oldu. Depremin yerin 35 kilometre altında gerçekleştiğini açıklayan Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD, depremin merkez üssünün kıyıdan 19 kilometre uzaklıkta olduğunu duyurdu. Kandilli Rasathanesi ise depremin büyüklüğünü 4.8, derinliğini ise 26.8 kilometre olarak kaydetti. AFAD'dan açıklama. Akdeniz'de, Antalya ilimizin Demre ilçesi açıklarında saat 16.55'te meydana gelen 4.7 büyüklüğündeki deprem sonrası, an itibarıyla, olumsuz bir durum bulunmamaktadır. Saha tarama çalışmaları devam etmektedir. Etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunarız. Bakan Yerlikaya'dan ilk açıklama geldi. Antalya, Demre'de 4,7 büyüklüğünde meydana gelen depremde AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri derhal saha taramalarına başlamıştır. An itibariyle olumsuz bir durum yoktur.